Değişim korkutucudur biliyorum ama izleyin.
Aa, çok heyecanlıyım. Güzel, takımımıza hoş geldin Michigan.
Ama bu bizim Riley değil. Biliyorum. Daha iyi bir Riley.
Önümüzdeki yıl yalnız kalmayacak bir aile.
Ona yeni bir benlik algısı yaratacağız. Yepyeni bir benlik. Hayır hayır olmaz. Onunla aşağı inemezsin.
Önce ateşli bedenimi çiğnemelisin.
Gerçekten çok üzgünüm. Sizinle birlikte çalışmayı dört gözle bekliyordum. Ne? Ne yaptığını sanıyorsun sen? Riley'nin hayatı daha karmaşık. Artık sizden daha sofistike duygulara ihtiyacı var. Artık onun ihtiyacı olan sen değilsin Neşe.
Bu ne cüret hanımefendi?
Ne yani bizi kavanoza mı tıkacaksın? Bu harika bir fikir. Bu kalıcı bir şey değil. Sadece Riley kaptan ya da 18 olana kadar ya da belki de kalıcıdır bir bilmiyorum. Yaşayıp göreceğiz. Aa, görüşürüz. Tamam. Merak etme Riley emin ellerdesin. Hadi her şeyini değiştirelim.
Bir sorun var. Nasıl yeni bir aile yapacağız? Ki bu fikri çok beğendim. Harika konsept. Ama eskisini oluşturmaları da 13 yıl sürdü yani.
Evet, iyi haber şu ki biz sıfırdan başlamıyoruz.
Ah, Ben de bir tane yapayım.
Bir dahakine.
Hı.
Bir kızıl şahin olursam hiç yalnız kalmam. Kalmam.